Midilliler büyük eğlenceli şeyler yapmayı sever. Gerçekten büyük. Arkadaşım Minty gibi. Ah, önce kendimi tanıtmalıyım. Benim adım Razzaroo ve bugün çok büyük bir gün. <laughs> Gerçekten büyük. Eğlence anlamında yani.
Hey hadi gel.
Hadi size göstereyim.
Bak ne kadar güzel değil mi? Hadi gel. Evet çok güzel.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hadi.
Evim tertemiz. Günaydın Razzaroo. Ne var ne yok?
Bu Minty.
Ha?
Aa, şimdi düşürecek. Aa, düşürecek. Aa, düşeceksin. Aa, Minty. Olamaz. Harika.
Harika yakalayıştı Minty. <laughs> Tabii ki yeşil olanı kurtardı. Evet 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 arkadaşım Minty dünyaya yeşil renkli gözlüklerin ardından bakar. Bu benim resmi Ponyville sürpriz doğum günü kitabım. Minty bizim yeşil makinemizdir. Yeşil banyo köpüklerini, pizzanın üzerindeki salatalıkları ve her tür yeşil şekeri sever. Doğum gününde hepimiz uyurken kaleyi boyadı. Tabii ki yeşile.
Hey, ben kafeye gidiyorum. Benimle yürümek ister misin?
Evet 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 isterim. Kimono'nun doğum günüyle ilgili fikir edinebilirim.
Yine mi?
Doğum günleri böyledir. Yılda bir kez aynı gün kutlanır. Evet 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 ama bu yıl farklı olacak. Bu yıl nihayet ona bir sürpriz yapacağız.
Buna inanamıyorum. Kimono'ya sürpriz yapacaksınız ha? İyi şanslar. Çok ilginç bir gün olacak.
Ay sen bana ister misin? Tamam. Aa, bunu alabilirsin.
Ha?
Tamam peki. Merhaba Minty, oynamak ister misin?
Çikolatalı dama oyunu mu? Tabii.
Ahem. Sweetberry'e bak.
Her gün parti versek harika olmaz mıydı? Burada toplanırdık. Hep birlikte dans ederdik, eğlenirdik.
Sweetberry, bunu sakın yapma.
Sence de harika olmaz mıydı? Çeşitli eğlenceli oyunlar oynardık.
Aa!
Hmm, Evet, evet, evet.
Teşekkür ederim Raz. Ah, bu senin doğum günü kitabın mı?
Evet, evet, evet öyle. Yeni bir doğum günü zamanı.
Hey, yaşasın!
Evet.
Her bir bedilinin yardımına ihtiyacım var. Bu zor olacak.
Ama senin partilerin her zaman harika olur.
Wisteria'ya bayılıyorum. Wisteria da çiçeklere bayılır. Doğum günü pikniğinde bile yabani çiçek toplayayım derken arının biri burnunu yakaladı. Hayır aslında tam böyle olmadı. Arı burnunun üzerine kondu. Neyse ki arının tek istediği Wisteria'nın memnuniyetle ona verdiği çiçekti.
Ey Razzaroo şanslı midilli kim?
Aa, evet.
Aa, evet, ben de çok merak ediyorum doğrusu.
Ben de merak ediyorum.
Acaba kim?
Sen, aa, söylesene kim?
Evet.
Kimono'nun doğum günü.
Aa, vay canına. Demek kimono. Aa.
Ah hayır, kimono.
Evet evet evet. Kimono'ya hiç sürpriz yapamadık.
Kimono buraların en akıllı midillisidir.
Belki de bu yüzden ona hiç sürpriz yapamadık.
Kimono akıllıdır. Ona bir kitap alıp sürpriz yapalım. Kimono gerçek bir hazinedir. Süs eşyası ya da mücevher alsak.
Kaybettiği o çok çok özel bileziğin yenisini alabiliriz.
Kaybettiği o çok çok özel bileziğin yerine yeni güzel bir bilezik. Evet evet evet.
Evet, bu harika bir fikir. Evet.
Tamam buldum. Ben kimonoya güzel yeşil bir bilezik yapacağım.
Yeşil mi?
Yeşil mi? Bugün güneşi gördünüz mü? Bugün güneş sapsarı renkte.
Sunny Day sörf ve kayak yapmayı ve top oynamayı çok sever. Doğum gününde limonata içerken hepimizden çok midilli taklası atmıştı. Evet, evet, evet. Bu güneşte eğlence.
Min, hadi oyun oynayalım.
Yolu göster yeter Sunny.
<laughs> Minty.
Bu öksürüğüne bir çare bulmalısın Ross. Aa evet unutmuştum. Ah, Tamam buldum. Sunny kimonoya yeni yeşil bir bilezik yapmam için bana yardım et.
Mint, bunu tek başına da yapabilirsin. Ben de bir bilezik yapsam. Mesela güneş ışınlarından bir bilezik.
İki güzel bilezik mi?
İsterseniz üç tane olsun. Benimki hoş kokulu çiçeklerden yapılmış olacak. Ah.
Ne? Un mu? Biri un mu dedi yoksa?
Un demedi Sweetberry.
Aa, tatlı Sweetberry'miz. Sweetberry'nin en sevdiği şey tatlı şeyler yapmaktır. E, tabii ki undan. Yaptıkları her zaman lezzetli olmaz. İlk ve son kez Minty ile birlikte çay üzümlü ve brokolili turta yaptıkları zamanki gibi. Minty'yi bilirsiniz her şey illa yeşil olacak.
Hmm, bunun tadı mükemmel. Yeşil rengiyle uyumlu.
Tabii ki. Benim yaptığım her şey mükemmeldir. Bu yüzden benim bileziğim ağza layık, kabuksuz meyvelerden yapılmış olacak. Çok hoş.
Dört güzel bilezik mi? Ay, bu işleri biraz karıştıracak.
Dört bilezik mi bu kadar mı? Ben derim ki kimonoya beşinci bir bilezik lazım.
Cotton Candy bizim resmi masalcımızdır. Cotton Candy kafeyi de o işletiyor. Doğum günü hediyemiz basitti. Gün boyunca onun konuştuklarını dinledik.
Beş bilezik mi? Aman ne önemli. Neden 50 ya da 500 ya da 5000 değil?
Şaka yapıyor değil mi? Biri bana şaka yaptığını söylesin. Sparkleworks her zaman şaşırtıcıdır. Biraz abartır ama her zaman şaşırtıcıdır. Kendi doğum gününde bütün şehri parlak simle donatmıştı. <laughs> Çok güzeldi. Ama ne dağınıklıktı. Hala saçlarımdan simler dökülüyor.
Pekala yani 5000 çok fazla ama altı bilezik muhteşem olurdu öyle değil mi?
Merhaba şekerlerim.
Ve karşınızda benzersiz biri. Rainbow Dash. Evet evet evet. Rainbow Dash her şeyi abartır işte. Doğum gününde bize yeni bir gökkuşağının gelişini haber vermişti. Gökkuşağı çıksın diye bekledik ama onun yerine Rainbow Dash gökkuşağını başına kurdele gibi sarıp partiye geldi.
Kimono'nun doğum günü için güzel bilezikler yapmakla ilgili duyduklarım nedir? Çünkü bir şeyler yapılacaksa gökkuşaklarıyla ilgili olmalı şekerler. Anlaşıldı mı?
Yedi bilezik oturmalıyım. İşte Pinkie Pie. Pinkie Pie çok şey hakkında çok şey bilir. Onun doğum gününde doğru biçimde balon şişirmek ve düğüm atmayı öğrenmekle ilgili bir ders almıştık. Güzel bir tavsiyeydi ama zaten biliyorduk. Yine de doğum günü olduğu için bilmiyor gibi davrandık.
Ben bu konuda düşündüm de sekiz güzel bilezik aslında çok fazla bilezik demektir.
Sekiz mi? Ben yediye daha yeni alışmıştım.
Hayır, benim yapacağım güzel balon bileziği de ekle. Onunla beraber hediye bilezikler sekiz oldu. Ama kimono sekiz bilezik alırsa o zaman önce hangisini takacak?
Aa, tabii ki benimki.
Ah, şekerlerim, şekerlerim
Benimkini takacak. Benimkini.
Benimkini, benimkini.
sakin olun. Bunun bir çözümü var.
Olamaz.
Gördünüz mü? Bu işi başından durdurmalıyız.
Ama şekerim sekiz bileziği aynı anda takmalı.
Pinkie haklı. Ama bu konuda ne yapacağız?
Bir cevap bulamayınca her zaman ne yaparız?
Oyun oynasak?
Sonra. Şu anda gidip en akıllı Midilli'ye akıl danışmalıyız.
Aa, mükemmel.
Mükemmel şekerim.
Hey!
Keyfinizi kaçırmak istemem ama en akıllı midilli kimonodur kızlar.
Ah hayır, kimono.
Birimizin gidip onunla konuşması gerek.
Kesinlikle.
Gidecek kişi akıllı olmalı.
Mutlaka.
Çok akıllı olmalı. Kimono'ya bunu neden bilmek istediğimizi söylemeden sorunumuza bir çözüm bulmalı.
Ve doğum gününü kutlaması için kimonoyu zamanında kaleye getirmenin bir yolunu da bulmalı değil mi?
Aa, ben buldum. <laughs> İçinizden birinin öne çıkıp gönüllü olması gerekiyor. <laughs> Aa. Tamam, diyelim ki her midilli kendi şeyini yapmak istiyor. Ha, hoş geldin pankartını. Evet, evet, evet doğru. Benimki yeşil olacak.
Ah, tabii ki.
Hmm, <laughs> Tabii ki. E, Peki ya sekiz midilli de kendi şahane hoş geldin pankartını yaparsa önce hangisini takarsın yani okursun?
Hı? Hmm. İlginç bir soru Minty. Kafa karıştırıcı ama çok ilginç.
İşte kimono. Buraların en akıllı midillisi. Kimono değerli midilli efsane ve biliminin koruyucusudur. Tabii ki çok akıllı biridir. Bugüne dek ona sürpriz yapmak çok zor olmuştur.
Bütün midilliler tek bir hoş geldin pankartı hazırlasalar, her biri üzerine kendinden bir şeyler katsa.
Aa, tamam anladım.
Sevindim. Ben anladığımdan emin değilim.
Kimono. Hmm, Pankartları bir de sen görsen çok yardım olurdu.
Senin için bu kadar önemliyse arkadaşım, seninle birlikte şehre inerim.
Mükemmel. Yani olmaz kıpırdama. Yani kıpırdayabilirsin tabii. Ama hmm, ben seni yarın altıda gelip alana kadar burada kal.
Kılımı bile kıpırdatmam.
Hayır hayır kılını kıpırdat canım. E, buradan bir yere kıpırdama yeter.
Ah, Bu yüzden şehir dışında yaşıyorum işte.
Tamam buradaki her şey yeşil beyaz. İlk başta kimonoyu anlamadım tabii. <laughs> Yani onu ilk başta kim anlar? Bütünlük karşımızdakini yenmeyi kolaylaştırır. Bunu kim anlar? <laughs>
Kimono'ya sekiz yerine tek bir bilezik mi vereceğiz yani?
E, Önce ben de anlamamıştım ama sonra anladım. Kimonoya sekiz yerine bir bilezik vereceğiz.
Ben de başta bir demiştim zaten bir iyidir.
Bir tanecik mi ama şekerler tüm düşüncelerimiz muhteşemdi. Hele gökkuşaklı olan.
Aa, nasıl karar vereceğiz?
Gerek yok ki.
Bir bilezik.
Her birimizden güzel bir parça.
Mükemmel şekerler.
Midilliler büyük eğlenceli şeyler yapmayı sever demiştim ya size. Çok ciddiydim. Evet, evet, evet. Görene kadar bekleyin. Wisteria, lütfen bir çiçek kopar. Güzel, mini minicik, narin bir çiçek olsun.
O kadar basit değil. Süsen çiçeği mavi, gül çok tatlı, karanfil de uzun ömürlü. Daha sonra gelemez misin?
Tamam ama unutma ki bu bir bilezik olacak. Kız bunu bileğine takacak, yetiştirmeyecek.
Lütfen arkadaşım önüne dikkat et. Bir gökkuşağı ne kadar narindir bilirsin.
Evet, evet, evet. Bilirim ama bunlar bilezik için biraz büyük değil mi?
Wisteria'nın çiçeklerini gördün mü? Gökkuşağım onlarla uyumlu olmalı.
Ne düşündüysem artık. Peki ne zaman hazır olur?
<laughs> Mükemmellik asla hazır olmaz. Birdenbire oluverir.
Aa, Sunny, Sparkle. Bunlar bilezik için fazla büyük gibime geldi.
Bunu biz de düşündük. Ama sonra Wisteria ve Rainbow'un yaptıklarını gördük. Bizimkilerin de muhteşem görünmesini istedik. Şu parlaklığa bir baksana.
Aa, Sunny, yüzünün her yerinde lekeler var.
Ben Sunny Days değilim. Sence benimki nasıl olmuş Raz?
Çok büyük olmuş.
Ne?
Ah. Belki Minty'ninki normal büyüklüktedir. Ha, Ya da değildir.
Hiç kolay olmadı.
Görebiliyorum. Ne diyebilirim ki? Bütün yapılanlar çok büyük. Yani kocaman, devasa, muazzam.
Şimdi buldum. Şeker kamışları. Yeşil beyaz şeker kamışları. Gerçek olmayacaklar tabii.
Evet, evet, evet. Aa, hayır, hayır, hayır. Ah, Minty, kutlama saatine kadar yetişmeyecek sekiz tane kocaman süsle ne yapacağız söylesene.
Am, e, kocaman derken...
Her zaman söylediğim Gibi büyük sorunları çözmek için hızlı düşünmelisiniz. Hadi çocuklar, Minty kimonoyu almaya gitti.
Hadi acele edelim.
Her an burada olabilirler.
Çabuk hadi. Hadi çok heyecanlıyım. Hadi ama.
Ah, gördüğüm kadarıyla uçma yeteneklerini geliştirmişsin. Hmm.
Teşekkür ederim. Pekala işte geldik.
Geldik mi? Hadi şimdi o pankartları göster bakayım.
Pankart dedin değil mi? Aa pankart. <laughs> Şimdi anladım. <laughs> Biz geldik. İlk kez Kimono'nun aklına gelmeyen bir plan yaptık galiba değil mi?
Peki bu kocaman sekiz süsü ne yapacaksın? Evet, evet, evet. Tabii ki kaleyi süsleyebilirsin.
Oh vay canına inanamıyorum. Büyülü bir şey bu.
Sevimli.
Renkli şekerim.
Harika. Bu muhteşem.
Mükemmel.
Çok hoş.
Evet, evet.
Kesinlikle bu harika bir şeymiş.
Ne kadar İyi ki doğdun. Evet, mutluyum. Hey. Yaşasın.
Ah, gerçekten çok şaşırdım. Ah, sevgili, sevgili arkadaşlarım benim.
Onu şaşırttık. Aa, evet, evet, evet.
İyi ki varsın. Yaşasın. İyi ki varsın. İyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz.
Şu parçaya.
İyi ki doğdun.
Bu gerçekten olağanüstü. Ah,
Bu gerçekten olağanüstü bir şey. Ve bunu kendi ellerinizle yapmanız onu çok özel bir bilezik yapıyor. Sonsuza dek hem onun hem de arkadaşlığınızın üzerine titreyeceğim.
Yaşasın. İyi ki varsın Kimono.
Evet, evet, evet. Çok güzel ve kocaman bir doğum günüydü.